Yaratıcılık Akademisi'nde bugün mobilya konuşuyoruz. Ben Adnan Serbest, endüstriyel tasarımcıyım. Aslında mobilya kökenliyim. elli beş yıldan beri mücadele veriyorum ama nesiniz özünüzde derseniz valla kendimi hep marangoz hissediyorum. Marangoz olmak, mobilyanın içinde olmaktan her zaman keyif aldım. Bir anlamda mobilya gerçekten bir kültür üretme, oluşuma eylemi olduğunu düşünürüm. Şimdi bizim mobilya kültürümüzde iyi taraflarımız var, gelişmemiş taraflarımız var. Bence en önemli problemlerden bir tanesi Türk mobilya kimliğinin sorgulanması gerekiyor. İleri toplumlara baktığım zaman bir İtalyan mobilyası, İskandinav tarzı, işte İngiliz, Amerikalılar farklı. Herkes kendi örf, gelenek, adet ve kültürleri içindeki nesnelerle yaşarken biz kendi örf ve gelenek ve göreneğimize ve yaşam stiline uygun mobilyalarla yaşıyor muyuz, yaşayamıyor muyuz? Ya da bir Türk mobilya kimliği var mıdır? Bununla ilgili önce problemlerimiz var. Biz hep farklı dünyanın farklı konseptleriyle mi yaşıyoruz? Önce bir tanımlama yapmamızda fayda var. Yani bu mobilya sektörünün sürecini, altmış yıllık sürecini masaya yatırıp burada bir karar, burada bir tanım yapılması gerekiyor. Yani çünkü çocuk, genç bir adam popülist bir tavır içinde etkilendiğini veyahut da sektörün ona empoze ettiği bir hayal dünyasında bir kurgu mu yapacak? Yoksa kendi kimliği ve kendi geleneğini, örfü, adeti üzerinden bir mekan mı tasarlayacak? Mekan şekillendirilecek evet, ama o mekan aynı zamanda dönecek ve yaşayanları da şekillendirecek. Ben Türkiye'de de çok mobilya sattım, mağazalarım vardı. on dört tane mağazam vardı. Fransa'da da bir mağaza açtık. Bir Fransız şirketi kurmuştuk. Şimdi şöyle bir mukayese edebilme şansım oldu benim. Türkiye'de alıcı, kullanıcı hemen estetik, fiyat, tarz, tavırda odaklanırken Fransa'daki kadın dersine çok iyi çalışarak geliyordu. Güzel bir dosya, renkler, dokular, desenler, mekanın matematiği, işte efendim bütçe. Biz hep şöyle bakarız. Bir mekanın mimarisine bakarız. Yani iç mekan evet ama dış mekan, iç mekan, iç kabuk, dış kabuk bunlar senkronize olsun isteriz. Çok modern bir mimarinin içine böyle klasik bir şey çok oturmayacağı gerçek. Çünkü tavan yükseklikleri ve içerideki e, mimari çözümler bunu desteklemeyecektir. Öncelikle mimariye çok iyi dikkat edilmesi gerekiyor. Bu bir.
İkincisi, her mekanın bir matematiği var. Yani biz proporsiyonlara çok dikkat edilmesini isteriz. Çünkü mağazada gördüğünüz bir koltuğun ölçüleri sizin o mekanınıza küçük veya büyük gelebilir. Biz burada hep deriz ki gençlere hemen mekanınızı gazeteden o ölçüleri, proporsiyonları kesin, yere koyun böyle ama ölçüleri de alın. Bir kere matematiği çözün. Matematiği çözdünüz. Renkler, dokular, hikayeniz, konseptiniz, nasıl bir tavır içinde hareket edeceksiniz, yaşam algınız nedir, statünüz nedir, dostlarınız gelecek, arkadaşlarınız gelecek. Yani bir evde e, mobilya ile insan ilişkisi sıradan bir ilişki değil. Bu sadece görsel bir estetik olarak gibi algılanır ama aslında duygusal da bir ilişkileri var. Zaman içinde ben koltuğuyla konuşan insanları biliyorum yani. Nihayetinde bir yere sıkıştığınız anda o evin sizi yaşamı zenginleştirmekten öte iş hayatınızda, yaşamınızda da desteklemesi gerekiyor. Yani korku dekoru gibi bir çok güzel bir evde siz işinize nasıl motive olarak gidebilirsiniz ki? İşte o bilinç altındaki o kirlilik, görsel kirlilik veya sıkışıklık ne yapıyor? İlişkileri de aslında etkiliyor. Bu anlamda çok dikkat edilmesi gerekiyor. Yani burada kimliğin de olması, bir hikaye, bir tema, bir senaryo, bir şeyler yazılması, çizilmesi gerekiyor. Yani bir takım zevkler ortaya konulması gerekiyor. Bu anlamda derslerine çok iyi çalışmaları, iyi bir dosya hazırlamaları, çok dergiden bir takım pasajlar kesilmeli. O önce kolaj yapılmalı. Çok iyi bir çalışmadan sonra özellikle de matematiğe de çok dikkat ederekten e, mekanın matematiği evet ama bir de bütçe var. Yanlış bir seviyeden başlarsanız öyle devam etmek mecburiyetindesiniz. Bütçeyi de ekonomik olarak tasarlayacaksınız. Bütün parçaları dikkat edilmesi gerekiyor. Bir de lütfen evi hemen bitirmesinler. Ev hemen biten bir şey değildir. Belki bulamadığın bir parçayı farklı bir parçayla orada kotarmaya çalışma. Bekle, o parçayı bulacaksın bir yerde. Bir de yaşanabilen, tasarlanmaya açık, esnek, özellikle hafif, yani o kolajı bence gençler evlerini çok tıka basa doldurmasınlar. Açık, ferah ve yürüyebilen, uygulanabilir mobilyalar seçsinler. Şans versinler, mekanın da nefes almasını, yaşamasını şans versinler diye düşünüyorum. Yaratıcılık Akademisi'nde bugün malzeme, teknik detaylar üzerine bir şeyler söylemek istiyorum. Daha genel bakarsak dünyada yaratıcılık eskisi kadar fikir üretemiyor. İnovatif tavır sadece malzemeye odaklandı. Biz her zaman tasarımcılar deriz ki malzemenin de tasarlanması gerekiyor.
Pazarda rekabeti yönetmek istiyorsanız malzeme üzerinden rekabetçi olmak gibi bir durum içindeyiz. Doğru malzemeyi kullanabilmek mutlak malzemenin hikayesiyle kendi kurgularınız hikayesinin de senkronize olması gerekiyor. Orada yenilikçi fikrinizi destekleyen en azından elinizde bir güç var. Bu malzeme önemli bir güç. Hem iyi düşüneceksiniz, hem iyi bir malzemeye sahip olacaksınız, hem de bunu iyi işleyen süreçlere sahip mühendislik bir tavrınız olacak. Kimlik konusunda biraz sıkıntılarımız var. Öyle bir kimlik oluşturmalıyız, öyle bir senaryo, öyle bir tema, öyle bir şey kurgulamalıyız ki o malzeme bizi desteklesin. Eğer biz kendi hikayelerimizi, kurgumuzu, temamızı, senaryolarımızı yazmazsak, trendleri yakın takip etmezsek, stylingçiler o işin içine girmezse, malzeme mühendisleri o olabildiği kadar çalışmazsa, yani bu oyun çok komplike. Bir tek baş, multidisipliner yapıdaki bir oyunu tek başına oynamıyor artık zaten tasarımcı. Ben tasarımcıyım, bir ürün tasarlıyorum. Tasarladığım ürüne göre de bir masif ahşap seçeceğim. Şimdi ahşaplara baktığınız zaman her ahşabın kendine has bir kimliği var. Örnekleyeyim, ceviz daha aristokrattır, daha zengindir. Meşe daha entelektüeldir. Akçaağaç daha duygusaldır. Yani böyle baktığın zaman ağacın karakterine uygun olan nesne ve mekan üzerine doğru gidersiniz. Ağaçlara geldiğiniz zaman da diyelim ki ben meşe kullanacağım. Ama bu ne meşesi? Çünkü dışarıda beş tane meşe var. Hangi yörede yetişmiş? Ağaç ormanın ortasında büyürse güneşi ve yağmuru yukarıdan aldığı için suları daha yumuşak ve işlenir hale gelir. Kenarında açan da daha sertleşir ve direnç gösterir. Bir de genç ağaçlar delidir. Onu zapt edemezsiniz. Çok yaşlı ağaçta ardaklanmıştır. O da işe yaramaz. Ağacın kesilmesi, ağacın nasıl kesildiği, yöresi, karakteri, damar özellikleri. Ne demeye çalışıyorum? Yani siz eğer bir hikayenin içine dalacaksanız buradaki kültürü de biliyor olmanız gerekiyor. Yanlış seçilmiş bir ağaçta istediğiniz hikayeyi e, tamamlayamazsınız. Temin söylediğim gibi şöyle bir şeye doğru geldi dünya. Ben doğal istiyorum. Derdi, tavrı çok yaygın. Ama eğer siz böyle biraz daha şık e, veyahut da daha farklı bir şeyde, konseptte bir şey yaratmak istiyorsanız o zaman da parlaklara dayanıyorsunuz. Ya da böyle kör matlara gidiyorsunuz veyahut da işte o şeyi kızartmamaya çalışıyorsunuz. Yani doğada olduğu gibi. Sürecin tamamının tasarlanması gerekiyor ve tasarımcı burada devreye girip hayır bu malzemeyi kullanacaksın, hayır bunu böyle yapacaksın, hayır bunu böyle laklayacaksın. O sürece hakim olması gerekiyor. O sürece hakim olabilmesi için mühendislerde çok iyi diyaloğa girmiş olması gerekiyor. Malzemeciden talep etmesi gerekiyor. Bir kere ürünün doğru tasarlanması gerekiyor. O malzeme organizasyonunun doğru tanımlanmış olması gerekiyor. Üretim metodolojisinin yani optimizasyon tavrında tasarım departmanında mühendis kadar olmasa da onun da reçetelerine kadar tanımlanmış olması gerekiyor. Yani siz bir ürünü bitirdikten sonra ben buna nasıl kulp koyacağım diye düşünmeyeceğiz. O da dizayn edilmiş ayağından aksesuarlarına kadar. Aksesuarların da seçilmesi gerekiyor.
Ürünün bir e, grafiği var. Bu proporsiyonu, o uyumu, o matematiği, o dengeyi, o armoniyi, oradaki hikayeyi içine koyduğunuz felsefeyi, bir, bir anlamı olması, bir fikri olması lazım ürünün. Yani zanaatkarlığı da içine katacaksınız, felsefesini de içine katacaksınız, doğru tasarım kriterlerini içine de katacaksınız, o süreci iyi yöneteceksiniz. O finishing'e, yani finish sonucuyla yapılan bir şey değildir. Finish süreçler içinde tasarlanması gereken bir şeydir. Sürecin iyi yönetildiği, tasarımcının her sürecin her noktasında devrede olduğu bir yaklaşımla malzemeyi de sanatkarı da ürünü başka bir yere taşırsınız. Yani üründeki önemli özelliklerden bir tanesi de eğer siz bunu popülist veya bugün genel geçer bir beğeni üzerinden yapıyorsanız o tavır da farklı. Ama asıl olan uzun ömürlü, unique, zamansız ürünler yapabilmek. İşte bunun tasarlanması gerekiyor. İşte o malzeme burada kendini buluyor ve malzemenin de hakkını vermek lazım. Yaratıcılık Akademisi'nin bugünkü konusu yaşam ve mobilya ilişkisi. Mekanları profesyonel bir tavır içinde nasıl tasarlıyoruz? Şimdi biz profesyoneller bir ürünü tasarlama sürecinde önce bir mekan tasarlıyoruz. Sonra o mekanın hikayesi, teması, senaryoları üzerinden ürünü tasarlamaya başlıyoruz. Nasıl yaklaşıyoruz mekana? Önce mood boardlarımızı hazırlıyoruz. Mood board nedir? İşte bir duvarda bir plaka üzerinde o evin içinde kullanacağınız malzemeleri, ürünleri, yaşam biçimlerini oraya kolajlamak. Bunun için araştırma yapıyoruz dünyadan. Diyelim ki temamız kuzey dönük bir tema olsun. Şimdi kuzeyin yaşam biçimini oraya aktarmaya çalışıyoruz. Kuzey nedir? Daha ışığın az olduğu. O zaman renkleri biraz açıyoruz. Daha softlaştırıyoruz. Malzemeyi daha doğal olarak kullanıyoruz. Daha minimalist, daha sakin, daha böyle huzurlu bir mekan algısı, kurgusu üzerinden o yaşamla ilgili olan parçaları toplamaya, yan yana getirip senkronize etmeye çalışıyoruz. Kendi kimliğinizle bu işin içine katarsanız, böyle bir tema belirlediniz ve kendi kimliğiniz, yaşam biçiminiz, sosyaliteniz, algılarınız, alışkanlıklarınız üzerinden o verileri toplayıp bu mood board'un üzerine yapıştırmanız gerekiyor. Arzuladığınız, düşündüğünüz renk paletini Oraya koyun. Kullanacağınız malzemeyi, seçtiğiniz ürünleri, kullandığınız saattir, arabadır, algıladığınız dünyadaki nesneleri yan yana getirin. Büyük resmi kendi duvarında göreceksiniz. Avrupa'da da birçok kreatif insan bir evin duvarını mood board haline getiriyor ve o beğendikleri, bu bir şiir olabilir, bu bir nesne olabilir, oraya yapıştırıyor ve onu devamlı görerek o senkronizasyonu sağlamaya çalışıyor. Bu doğru yapabilmek açısından, yani az hata yapmak, mutlaka hata olacaktır. Evi yapmak o kadar kolay bir şey değil. E, ama hataları aza indirgeyip o içerideki nesnelerin, mobilyaların ve renklerin dil birliğini sağlamış olursunuz. Çünkü burada önemli olan doğru ve güzel mobilyaların seçiminden öte o atmosferi yaratabilmek, o armoniyi, o renk armonisini yaratmak. Çünkü arkanızda doğru bir sahneniz yoksa, doğru bir rengi e, duvara yansıtamadığınız anda önüne koyduğunuz koltuğu da çok ön plana çıkartamadığınız gibi hakkını da vermiş olursunuz. Yani bir ev yapmak önce bir plan yapıp bu plan üzerinden, oluşturulmuş mood board üzerinden bir dosya hazırlamak hem sizi stresinizi azaltacaktır, hem maliyetinizi ekonomik anlamda size destekleyecektir. Yani mutlulukla başlayan bir evde sonuçları da iyi olacağını ben düşünüyorum. Şimdi bugün kendimizi geleceğin içinde bulduk. Eski geleneksel üretim tavrımız, tasarlama biçimlerimizin hepsinin geleneksel bir tavır olduğunu düşünüyorum. Bugünkü dünyadan baktığımız zaman, bugünkü dünyada kullanıcı beklentileri, gerçekte kullanıcı neyi arzu ediyor, ne bekliyor, müşteri deneyimi üzerinden tasarım yaklaşımları, üretim yaklaşımları, her şey değişti maalesef. iki bin otuza kadarki olan bir hedefe bu yeni iş yapış biçimi kültürünün de değiştiği yeni bir dönemden bahsedebiliriz. Yani şimdi ürün estetik olacak, evet, fonksiyonel olacak, ergonomik olacak, dürüst olacak, doğaya saygılı olacak falan. Bunlar eski tanımlar. Bunlar zaten olması gerekiyor. Yani bunlar bir artı değil artık. Bunlar o gereklilikleri o ürün. O ürüne bunları zaten katacaksın. Ama bugünkü tavır, bugünkü beklenti diyor ki evet ben senden bir ürün talep ediyorum ama bu ürün demontable oluyor. Yani küçük parçalara ayrılabiliyor mu? Ben bunu lojistiğinde, ben çevreci bir insanım ki herkesin çevreci olacağını düşünüyorum. Sen bunu lojistik anlamda bir tıra kaç tane koltuk koyuyorsun? Demontable yaparsan kaç tane koyabilirsin? Dört tane kamyonda getirdiğin şeyi lütfen bir kamyonda bana getir ki üç tane dünyayı o karbon salınımından kurtarayım diyen yeni bir tüketim anlayışı geliyor. E diyor ki sen bunu demontable yapacaksın ki ben uzak bir lokasyonda bunu satın alayım, evimde ben bunu kurabileyim. Pekala bunun ömrü ne kadar? Bunu bilmek istiyorum. Pekala bunu nasıl ürettin? Bunu da bana lütfen görselleştir, simüle et. Göreyim ben de bunun nasıl şey olacağını. Sonra bu başka bir ürüne, yani bu ürünün bir ömrü var. Evet, bu ürünün ömründen sonra başka bir ürüne evrilebilir mi? Bu kompost malzemeye dönüşür mü? Pekala sen bunu ne kadar enerjiyle ürettin? Kimle ürettin? Peki malzemeyi nereden aldın? Yenilebilir bir malzeme gibi Beklentileri olacağı doğrultusunda bugün hareket ediyoruz. Yani kullanıcıya servis, hizmet, hizmet tasarımında onun ürünle olan yolculuğunda nasıl destekliyoruz? Bunu tersine dönüp pekala üretirken e, kurum içindeki ilişkileri nasıl destekliyoruz? Süreçleri, prosesleri, optimizasyonu, o bilgi mimarisini nasıl oluşturan denen bir hizmet tasarımı dönemine geldik. Müşteri değişiyor, yaşam şekilleri değişiyor, kültür değişiyor, mantalitesi değişiyor artık müşterinin. Şimdi buna göre nasıl şekilleniriz? Bunu oturup tartışmamız gerekiyor. Yaratıcılık Akademisi'nin bugünkü konusu büyük kurumlarda tasarlama süreçlerinin içeriğine biraz bu işi profesyonel anlamda nasıl çözüyoruz, biraz onlardan bahsedelim. Tasarım departmanı nasıl kurulur? Ar-Ge nasıl oluşturulur? Her ikisinin arasındaki ilişkiler nasıl yönetilir? Pazarlama, mühendislik ve tasarım üçgeni içinde neler oluyor? Tasarım departmanı dediğinizde yaklaşık otuz kişilik bir ekipten bahsediyoruz. Bu otuz kişilik ekibin ilişkilerinden bahsediyoruz. Kurulacak hayaller ama bir taraftan da pazarın gerçeklikleri, pazardan gelen veriler, pazarlamanın istekleri, böyle bir karmaşık, zor, stresli ama çok da heyecanlı bir atmosferden ve süreçten bahsediyoruz. Nedir tasarımcı gibi yaklaşmak? Yani design thinking beş tane kuralı var. Empati yapacaksın, e, tanımlayacaksın problemi, karar vereceksin, bunu görselleştireceksin, tasarlayacaksın, prototip yapacaksın, test edeceksin. Yaptığımız iş doğru mu? O zaman bunu kullanıcıya doğru veriyoruz ve kullanıcıya yakın deneyimini izleyip tekrardan o aldığımız feedbacklerle tasarımı tekrardan başlıyoruz. Tasarım doğrusal bir şey değil, döngüsel bir şey. Devamlı tasarlıyorsun. Yani bir ürünün ömrü boyunca onu izleyip o oradaki o değişiklikleri ve kullanıcı deneyimi üzerinden redesign yapmanız lazım. Fikirlerimiz oluştu ve her şey güzel, tamam, tanımlandık problemi de ve tasarlamaya başlıyoruz. Tasarlama sürecinde işte bunların görselleştiği, renderlarının alınması, değişik fikirlerin tartışılması, o görseller üzerinden tekrardan bir toplantı yapıyoruz. Biz tasarımcı olarak o konuya farklı bakıyoruz. Ama pazarlama çok daha farklı. Mühendis çok daha farklı bakıyor. Herkes farklı bakıyor. Önemli olan ortada bir problem varsa bizim iddiamız şu: o problemin muhatabı kimse sadece o çözmemeli. Problemin sorularını arttırıp, cevapları arttırıp oradan daha fazla sonuç, daha doğru sonuç almak için böyle bir yöntem de uyguluyoruz. Ar-Ge'de ilk prototip kaldırıyoruz. Burada proporsiyonlara, bazı malzemenin efektlerine, oradaki o şeye katkısına, Kimlik uyumuna, damarına bakıyoruz. Prototipler çıktıktan sonra bunun optimizasyonu yapılması. Pekala bu nasıl üretilir? Verimli midir? Öyle bir ürün yaparsın ki mühendisler şaşırır kalır ve üretemezler. Verimsiz. Çünkü Türkiye'deki mobilya sektöründeki en büyük problemlerinden biri verimsizlik, karsızlık. Tasarımcı her taraftan besleniyor ve her tarafa bakıyor. Çünkü multidisipliner yapıda çalışma şeyin çağına geldik. Artık kimse kral değil. Toplu çalışma, kolektif kültüre sahip olma bilincine gelmemiz gereken bir döneme geldik. Neden? Çünkü dünyayla biz rekabet etmek mecburiyetindeyiz artık ve Türkiye her gün biraz daha dünyaya açılıyor. iki bin on üç yılında dört sıfır endüstri gibi bir kavram attılar ortaya Almanlar. Çünkü dört sıfır endüstri çok dijital. İşte simülasyonlar var, nesnelerin interneti var, robotlar var, yapay zeka var. Çünkü bizim problemimiz nerede? Ve aldığımız verileri analiz edemiyoruz. Bence yapay zeka tasarımcının beklediği bir şey. Keşke bir yapay zeka olsa da şunları doğru analiz edebilse. En çok hatayı nerede yapıyoruz? Operatörlerde. O zaman onu çekeceğiz, robotu oraya koyacağız. Tümüyle dijitalleşti. Gelecek konuşuyoruz. O zaman düşünce platformları oluşturup bu düşünce platformlarını sadece meslek erbaplarını değil, akademisyenleri de, sivil örgütleri de, e, yerel yönetimleri de, felsefecileri, antropologları, sosyologları da işin içine katıp ama özellikle insanı içine kattığımız, düşünce üreteceğim platformları kurgulamak, uygulamak, tartışmak mecburiyetindeyiz. Çünkü kültür değişiyor.